Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki değeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş. Hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş. Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur ettiğinde minnetinde değeri yok. Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten. Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken.
Çok canı
Her anın birini özler. Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım.
Bir tane daha var. İşaretledim.
Bitince yalnızım, gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım.
Göster. Göster. altmış canı falan.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin.
Yanından git, yanından git, yanından git.
İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak.
Birinci nerede oğlum? Tamam bunun canı son. Direkt atla, bir de atla, direkt bir de atla.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin.
Sağ ol zaten. Helal lan sana.
Ben vuruyorum.
Uz, uzun geliyor yani.
İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum
Ninja. Nerede?
Tamam da kısa gelecek.
ölmeden hatırlamak.
Tamam.
Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu. Dün annem elimi tutarken bugün yirmi
Kısa da kısa da.
Nerede?
dokuzda doldu. Vakit can almaz ancak can yakar.
Helal.
Fakat bir bekle bak, knockout olursan sakat.
Unutun Tünelde.
Mücadeleyle geçen hayatta son round. Kazanmak herkes ister. Ne istediğini bilmektir önemlisi. Var mı listen? Hayallerin, hırsın, cesaretin.
Helal.
Sabır selametimse intikam felaketimdir. Ne mektebimde vardı huzurum, ne vardı evde. Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde.
Helal.
Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olmadığı, bu gözlerinse dolduğu, zamanın donduğu bir yerdeyim.
Yolda geliyor geliyor Allah'ın izniyle.
Düşünceler dumanlı dağlar aynı gözde puslu.
Lan lan lan.
Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu.
Bu ne?
Şaka mı bu?
Benimse yol yürür gider bir seyyah olurum. Ne paranın bir değeri vardır aslında, ne de şerefle onurun.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin.
Bunlar onun Lazer'in kafa, kafalar lazım.
İşimiz bu yaşamak,
Helal.
Helal.
unuttum.
Helal.
Win.